KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalından herkese merhabalar canlar. Bugün neredeyiz? Bölüm 14'teyiz. Gelin beraber bakalım bölüm 14'te neye bakacağız? Bölüm 14'te metin türlerine bakacağız. Burada metin türlerinden ilkinde denemeyi göreceğiz arkadaşlar. Bakın bir numarada ne varmış? Deneme varmış. Denemenin en önemli özelliği istediğiniz her konuda yazabilirsiniz. Deneme yazarken sizi sınırlamıyorlar. İstediğiniz her konuda yazabiliyorsunuz. Ne diyor bize tanım cümlemiz? Her konuda yazılabilen kişisel görüş ve düşünceleri yansıtan yazılardır. Şimdi demiş ki size kişisel görüşlerinizi yansıtıyor musunuz? O zaman siz bir yerde kişisel bir görüşünüzü yansıtıyorsanız demek ki deneme yazılarında ne olmaması lazım? Bir ispat olmaması lazım. İspatlamak zorunda değilsiniz. İkinci özelliğimiz, yazar kendisiyle konuşuyormuşçasına rahat bir üslup kullanıyor. Güzel. Ama dikkat edin, sohbetle ayrılan tavrı senli benli bir konuşma havası yok burada. Sadece neyi söylüyor bize? Rahat bir şekilde yazdığını söylüyor. Diyor ki konu sınırlaması söz konusu değildir. Ama dikkat edin, burada bir ama bağlacımız var. Diyor ki genellikle evrensel konuları seçer. Yani herkesi ilgilendiren konular etrafında metinlerini yapıyor. Yazarın herhangi bir düşüncesini kanıtlama zorunluluğu yoktur. İşte bu nokta bizi makale ile deneme noktasındaki ayrıma götürüyor. Hadi gelin bir de 2 numaradaki makaleye bakalım. Bir tezi ortaya koymak, bir gerçeği açıklamak ve okura bilgi vermek amacıyla yazılan yazılardır. Buradaki temel olay ne? Bilgi veriyorum. Ama unutmayın, bir tezi ortaya koyuyorsam benim ispat üzerinden gitmem lazım. Yani ispatlamam gerekir. Anlatılanlar kesinlikle nesnel olmalıdır. Bakın, yazar bilimsel verilerden yararlanılmalıdır. Hani bu ne olacak? İstatistiksel veriler kullanacak bize. Kanıtlayıcı bir yol izleyecek, nesnel veri olacak, kanıtlayacak, istatistiki veriler kullanacak ve bu yazılar gazete ve dergilerde yayımlanır. Peki o zaman makale ile deneme arasındaki fark nedir diyecek olursak, makale ispat ister, deneme ispat istemez deyip arkadaşlar bu işi böylelikle ayırt edebiliriz. Diğer bir konu başlığımız destan. İşte destanın ortaya çıkması yaratılışla başlar. Yani dediler ki dünya nasıl yaratıldı? İşte bu soru bize destanı getirdi. Çok efsanevi olaylar ortaya atıldı. Yani arkadaşlar akabinde de daha sonraki destanlarda biz neyi görmeye başladık? Ulusların başından geçen savaş, göç, kuraklık gibi olayların anlatıldığı eserlerdir.
Destandaki konu neymiş? Bir toplumu derinden etkileyen konular olması gerekiyormuş. Bir toplumu savaş derinden etkiler mi? Etkiler. Göç ediyorsunuz, değil mi? Uygurlara ait göç destanı vardı. Nedir? Kutsal bir kaya vardı. O kayayı arkadaşlar çeyiz niyetine Çinlilere veriyorlardı. Kuraklık ve kıtlık başlıyordu. Ülkelerinden göç etmek zorunda kalıyorlardı. Dikkat edin burada. Evet, göç, kuraklık gibi unsurlar ilk çıkış noktasında gerçeklere dayansa da zaman içinde olağanüstü olaylarla ne yapılmıştır? Destanlar zenginleşmiştir. Son derece büyük abartılar vardır. İnsanüstü özelliklere yer verilir. Arkadaşlar bazı destanlar doğal, bazıları ise yapaydır. Şimdi hocam ben bir destan neye göre yapay, neye göre doğal diyorsanız, eğer toplumu derinden etkileyen bir olay olmuş ve insanlar bu olayları yüzyıllar içerisinde dilden dilden dile aktarmışsa, dilden dile aktarılmışsa o zaman ortaya doğal destan çıkar. Bak, ve bu anlatılanları bir yazar ortaya çıkar. Kendisinden hiçbir şey katmadan yazıya geçirirse arkadaşlar, işte biz ona ne diyoruz? Doğal destan diyoruz. Yapay destanda ise bir şair çıkar bir olayı kendi duygularıyla anlatırsa biz de ona yapay destan deriz arkadaşlar. Yani bir metin verildi. Biz o metin içerisinde o metnin destan olup olmadığını nasıl anlayacağız? Metne baktığımız zaman arkadaşlar, eğer ki o metin içerisinde olağanüstülükler verilmişse, örneğin biz bir kayayı verdik diye kıtlık geliyorsa, evet orada ne diyorsunuz arkadaşlar? Hemen olağanüstülük var. Direkt diyoruz ki bu metin bir destan metnidir diyoruz. Peki bakalım. Köşe yazısı, fıkra 4 numaralı madde ne diyor? Genellikle günlük olaylara, toplum sorunlarıyla ilgili konularda yazılan yazı türleridir. Bir gazeteyi çevirdiniz, günlük bir problem var toplumu ilgilendiren ve o noktada yazılan yazılara biz köşe yazısı diyoruz. Gazete ve dergilerde karşımıza çıkıyor. Köşe yazısı olarak da adlandırılıyor. Yazar kanıtlayıcı bir dil kullanmıyor arkadaşlar. Bakın unutmayın. Nerede de yok? Denemede de yok. Açık, sade, anlaşılır bir dil kullanılıyor. Kolay okunacak, okunan ancak arkadaşlar kalıcılığı zayıf bir yazı türüdür. Yani günlük, yani bugünü ifade eder, bugünlüktür. Ertesi gün yeni bir köşe yazısı yazılmak durumundadır bu noktada değerli arkadaşlarım. Ha, şeyde nasıldı? Denemede nasıldı? Daha evrensel konular işleniyordu. Ama arkadaşlar köşe yazısında nasıl konular işleniyor? Köşe yazımızda ise de günlük konular işleniyormuş. Roman.
5 numaradayız. Olmuş veya da olabilecek olaylar anlatılıyor. Yerimiz var, zamanımız var, değil mi? Kişi kadromuz var. Yani arkadaşlar aslında temelde öyküyle aynıdır ama bakın dikkat edin. Burada olaylar daha çok, kişi sayısı daha fazla, zamanda daha geniş. Öyküyle aynı mıdır? Aynıdır. Olabilecek ya da olmuş olayların anlatıldığı ifadeleri biz roman deriz, metinleri roman deriz. Olmuş ya da olabilecek olaylardı. Öyküden anlatılan, ayrılan noktası neresiydi? Kişiler daha çoktur, zaman daha çoktur, mekan daha çoktur. Şimdi bunun dışında bakın notlarımızın sağ tarafında diğer bazı türler demiş. Bakalım diğer bazı türlerimizde nelerimiz var arkadaşlar, neleri görüyoruz. Burada diyor ki hikaye diyoruz arkadaşlar, hikaye. Yani az önce de dedik olmuş ya da olabilecek olaylar anlatılıyordu. Evet, bunu anlattık. Yani hikayemiz romana göre daha kısa olacak. Yani bir olay örgüsü, kişi kadrosu, zaman dilimi var mı? Var. Şeyde de var. Baktığımız zaman romanda da var ama burada daha kısıtlı. Roman 300 sayfaysa tek bir hikaye bazen 30 sayfalık hikayeler de oluyor, 20 sayfalık hikayeler de oluyor, 7 sayfalık hikayeler de oluyor. Küçürük hikaye diye bir şey var. Küçürek hikaye. 200 kelimeyle yazıyorsunuz. Şimdi romanda en temel farkı kısa oluşudur. Sohbet, söyleşi denemeye benzer ancak bakın denemede şey yok. Senli benli konuşma yok. Burada ne var? Bir senli benli konuşma var. Sohbet ya. Senle konuşuyor adam. Senle sohbet ediyor. Bu metindeki yazar. Diyor ki denemeye benzer ancak diyor en büyük farkı okurla konuşuyormuşçasına kaleme alıyor. Üslubu son derece samimi, senli benli olursa samimi olmaz mı tabii ki? Her konuda yazılabilir ancak okurun ilgisini çekecek bir konumuz var. Anlatılanları kanıtlama amacı yoktur. Ben denemeyle nasıl ayırt edeceğim? Denemede bir sohbet havası mı var? Yani deneme yazarı senle benle mi konuşuyor? Tabii ki hayır, senle benle konuşmuyor. O yüzden sohbetle denemeyi ayırt etmenin yolu senle benle konuşma tarzına göre çıkartılır. Günlük tarihi belgelerdir hocam. Günlük bir tarihi bir belge. Nasıl tarihi belge olur? Ya arkadaşlar bir yazarın günü gününe aldığı, düşünsene tanınmış çok ünlü bir yazarımız var. Onun günlüğü yayınlandı. Gün gün işte kaleme alınmış. Yazar kendisini kaleme almış. Gün gün yazmış. Bu bir tarihi nitelik taşır. Tarihi belge niteliği taşır. Ama arkadaşlar buradaki günlükteki mevzu siz alırsınız. Günlük tutan arkadaşlarımız varsa bilirler. Gün gün tarihleri üstüne yazarsınız kağıdın. O gün başınızdan geçen olayları anlatırsınız. Herkesin bir günlük hevesi vardır. Başlar günlük yazmaya ama Sonrasında işte bir hafta yazar, 10 gün yazar, 2 ay yazar, sonra kaldırır atar. Günlük süreklilik de ister işin açıkçası. Şimdi günce diyoruz biz ona. Tarih verilerek günü gününe yazılan yazılardır arkadaşlar. Anı günü gününe yazmıyorsunuz. Yani başınızdan bir olay geçiyor ve sadece o olayı anlatıyorsunuz. Bu bir anıdır. Günlükle anı aynı şey değil biliyorsunuz. Günlükte yaşanan gerçek olaylar ve şahit olunan durumlar var. Kişisel bakış açısıyla yazılıyor. Tabii kendi görüş açınızla yazdığınız için bu ister istemez kişisel bir bakış açısı oluyor. Birinci kişi ağzıyla yazılıyor. Yani ben diyorsunuz ya oraya. Bu yüzden birinci kişi ağzıyla oluyor. Yaşanmış olayların belli bir zaman dilimini sonrasında kaleme alındığı metin türüne ise de biz anı diyorduk. Günlükten farkı günü gününe yazılmamasıdır. En temel fark bu zaten. Yazarın yaşadığı ya da tanık olduğu olayları anlattığı metinler olarak ele alıyoruz bu tarz metinlerimizi. Şimdi diğer bir ifademiz biyografi. İlgi çekici olduğu düşünülen veya ünlü birinin yaşamını anlatan metin türleridir. Anlatılan kişinin hayatı kronolojik bir sıralamayla aktarılır. İşte doğdu, gittiği okulu, liseyi nerede okudu, akabinde kimle evlendi, hangi meslekleri yaptı gibi orada kişinin biyografisi yer alıyor arkadaşlar. Zaten adı üzerinde biyografi diyoruz. Bu metin türünde üçüncü kişiyle anlatım kullanılır. Değil mi? Peki gezi yazısı gezip görülen yerlerin anlatıldığı metin türüdür. Bizim edebiyatımızda biz buna ne diyorduk? Seyahatname diyorduk. Özellikle Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini hepiniz bilirsiniz canım. Olaylar birinci kişi ağzından anlatılır. Çünkü kişi kendisi görüyor, geziyor. Onu anlatacak. Başkası gezip görmüş. Nasıl anlatacak onu? Onun için ne olması lazım? Kendisinin gezmesi, görmesi lazım. Buraya dikkat et. Peki bu noktada geldik sorulara hocam. İlk çeyrek 15. testimizde güzel bir sorumuz var. Metnimizi vermiş. Demiş ki bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır demiş. Bir metnimiz var burada değerli arkadaşlarım. Diyor ki bana çeşitlendirme, bakın bilgi vererek başlıyor. Çeşitlendirme bir örgütün iş geliştirme veya başka örgütleri satın alarak yeni ürün ve hizmetler gibi farklı faaliyet alanlarına girmesidir. Şurada bir tanımlamayla başladı. Bak burada bize ne yaptı hocam? Bir tanım yaptı. Ha, tanımım var. Şimdi ben haber yazısında tanımla başlamam. Haber yazısı dediğiniz olay günlük olaydır. Günlük etkiler. Yani günlük, atıyorum Ankara'da Allah göstermesin bir trafik kazası oldu. 3 tane yaralı var. Bu hocam bu bir haber yazısı.
Tamam, burada bir tanımla başlamazsınız siz. Eledim değil mi? Şimdi deneme neyin tanımı? Kişisel görüşler oluyor bak, unutma bu noktada. Peki eğer yeni faaliyet alanları örgütün hali hazırda bulunan faaliyetleriyle temel yetenekler ve kaynaklar açısından doğrudan bir ilişki gösteriyorsa ilişkili çeşitlendirme, bakın açıklıyor burada bize. Ama bu açıklamayı yaparken de bakın hiç böyle öznel ifadeler kullanmıyor. Gördünüz mü? Burada köşe yazısında öznel ifadeler de olurdu. Denemelerde olduğu gibi hiç öznellik yok dikkat edecek olursan. Doğrudan bir ilişki gösteriyor ise ilişkisiz çeşitlendirme olarak adlandırılır. Gelişmiş ekonomileri temel alarak yapılmış araştırmalarda örgütlerin çeşitlendirme stratejilerinin ardından 3 ana motivasyon olduğu öne sürülmüştür. Büyüme, riskten kaçınma ve kapsam ekonomilerinden faydalanma demiş. Yani bilgi veriyor, açıklıyor ve bunu ispat üzerinden yapıyor. Nesnellik hakim olduğunu görüyorsunuz. Buradan hareketle cevabımız direkt ne oldu arkadaşlar? Tabii ki makale. Köşe yazısı güncel olayların anlatıldığı nedir? Kısa süreli yazılardır. Gazetelerdeki köşe yazılarıdır. Yani bir ülkenin ekonomisidir mesela. Bunu kaleme alır. O köşe yazısında anlatır. Bir ülkenin sağlığıdır. Onu anlatır değil mi? Okula gitmedeki çocukların işte beslenmeleriyle alakalı neye dikkat etmeleri gerektiğiyle alakalı bilgiler verir. Okul çağındaki çocukların hangi tür besinler tüketmesiyle alakalı bilgiler verir. Bu da yine arkadaşlar bir köşe yazısının içerisine girer ama burada dikkat edin, köşe yazısında en önemli özelliğimiz güncel olaylar olduğu gibi burada yazarın kişisel görüşlerine yer vermesidir. Ama bu metinde zaten kişisel görüş söz konusu değil. Nesnel ifadelerle hakim olduğunu görüyoruz metnin. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Peki bir sorumuz daha var. Ne diyor? Bir metin değildir dedi değerli arkadaşlar. Kabaca bir tanım yapılacak olursa bir edebiyat türü olarak deneme, özgürce seçilen bir konuda gelişen çokluk orta uzunlukta bir düz yazı biçimidir. Ağırbaşlı edebiyat yazıları içinde deneme en ilgi çekici olanıdır. Okurlar denemeyi hoşça vakit geçirmek için okurlar. Ondan beslenmeyi beklemeseler de gene de beslenirler ondan. Denemeci kendisiyle konuşur gibi yazar, karşısında bir okur olduğunu hesaba katmaz. Montaigne'in boyuna kendinden söz etmesi de bundandır diyor arkadaşlar. Peki bakalım hangisi değildir dedim. Nedir insanların kitaplara olan bu düşkünlüğü? Kitaplar, hele romanlar ve şiir kitapları. Bak nedir diyor, soru soruyor. Değil mi? Ve açıklama yapıyor kitaplar, hele romanlar ve şiir kitapları.
Neden insanların hayatında bu kadar büyük bir yer alıyor? Bence bak yine kendisinden kişisel görüş veriyor. Bence bunu cevaplandırmak için insan niçin okur sorusuna ilkin cevaplandırmak gerekir. Hocam bu bence dediğine göre direkt hemen ne diyorum ben buraya? Deneme diyorum. Ne yaparsınız bu adamlara? Bak sana soru sordum. Yazılı olmayan lafı dinlemezler, kitaba geçmedikçe sözlere inanmazlar. Gerçeğe sakallı olmadıkça kulak vermezler. Ve diyor ki bize budalılıklar yazı kalıbına döküldü mü bir ciddilik kazanıyor. Bir yerde duydum dersiniz olmaz, bir yerde okudum diyeceksiniz. Şimdi burada diyor ki hocam bak ben insanların sözleriyle yazılarını ayırt etmediğim için konuşurken yapılan yanlışların yazarken de yapıldığını bildiğim, zamanımıza eski zaman kadar değer verdiğim için bir dostun dediklerine büyük bilginlerin sözleri kadar değer veriyorum. Ben demiş, ben. Ben diyorsa ne diyorsun hocam oraya? Direkt denemeye diyoruz bu noktada. Çevre sorunlarının kapsamlı bir şekilde ele alınması gerektiğini son yazımız müsilaj olayında da bir daha gördük. Tamam yine kendisi anlatıyor ama güncel bir konudan bahsediyor. Bak burada denemeden ayrıldı. Yalnızca belli bir bölgedeki kirlenmenin ihmal edilmesi dahi gittikçe büyüyen ve yayılan büyük bir çevre sorununa yol açabiliyor. İstanbul'da yaşanan ihmalkarlıklar zinciri kısa sürede önce tüm İstanbul'u sonra Marmara'yı ve hatta Ege'yi etkilemeye başladı. Burada bir köşe yazısından bilgiler veriyor size, değil mi? Yani güncel güncel bir olay hakkında bilgi vermiş. O yüzden bir deneme değil. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Çevrenin bize sunduklarına ne kadar muhtaç olursak olalım, genel konudan bahsetti size. Hayat içinde başımızdan neler geçerse geçsin ben insanım ben dediğine dikkat et burada. Yine denemeyle alakalı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü yazar merkezi kendisine oturtuyor. Buradan hareketle cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor değerli arkadaşlar. Evet geldik son sorumuza. Dedi ki bize aşağıdaki metinlerden hangisi sonunda yay ayraçı içinde verilen türe örnek gösterilemez demiş sorumuz bize. Peki bakalım. Bir numarada makale diyor. Hemen söze girmeden belirtmem gerekiyor. Arkadaşlar makale bilimseldir. Siz hemen böyle de hemen söze girmeden belirtmem gerekiyor diye bir metne başlayamazsınız. Kimse kusura bakmasın. Burası makale olamaz. Deneme olabilir. Biraz sonra okuyacaklarınız ilk başta bilim kurgu fikirlerin abartarak anlatımı gibi hissedilse de hala hazırda tüm dünyada tartışılan lakin ülkemizde sadece birkaç kişi tarafından üstünkörü. Hocam bak hep öznellik var. O yüzden deneme olamaz. Cevabımız direkt Adana seçeneği oluyor. Bakın B'de destan örneği vermiş. Bir gün ağacın gövdesi ansızın yarıldı. İçinden 5 küçük çadır, 5 küçük odacık halinde meydana çıktı diyor. Bir ağacın gövdesi yarılıp içinden 5 tane çadır olur mu? Çıkar mı? Böyle bir şey yok. Destan mı destan, olağanüstülük var. Peki roman düşünceden kaygıdan uzak, güzelim saatlerdir bu saatler.
Başımızın üstünde mavi gök, ufukta uçak savar mervelerinin beyaz beyaz bulutları. Bir uçağın peşine düştükleri vakit diye devam ediyor olabilir mi roman örneği? Olabilir. Yani bunun öykü de olabilirdi. Metin uzun olması gerekiyor. Roman türüne örnek gösterilebilir tabii ki. Deneme. Bakın gerçek nedir diye sormuş. Pilatus alay ederek sorusuna bir yanıt da beklememiş. Kuşkusuz kesin bir inancı benimsemeyi boyunduruk altına girmek isteyen, gerek düşüncelerinde gerekse davranışlarında özgür kalmak isteyen kişiler vardır. Bakın hep öznellik değil mi? Yani ispat amacı gütmeyen kişisel görüşleriyle örülmüş bir metin görüyoruz. Bu yüzden Denizli seçeneği de deneme oluyor. Direkt cevabımız Adana seçeneği oldu arkadaşlar. Metin türlerinin sonuna geldik. Hemen diğer videoda görüşmek dileğiyle canlar.